O, Osmanlı ordusunun tartışmasız en büyük liderlerindendi. İlk Osmanlı halifesi ve en önemli mareşallerden biriydi. Mareşal, tüm cepheleri yönetebilen, orduya taktik veya stratejik yaklaşımlar kazandırabilen, savaşın seyrini değiştiren komutanlara devletin en üst kademesinden verilen bir rütbedir. Yavuz Sultan Selim, Trabzon'da sancak beyi iken yalnızca idarecilik değil, deniz ticareti, istihbarat ve sınır güvenliği konularında da tecrübe kazandı. Gürcülerden Kafkas beyliklerine, Karadeniz korsanlarından İran'a kadar pek çok güçle mücadele etti. Tahta geçtiğinde babasının yenemediği düşmanları yendi. Safevileri Çaldıran'da bozguna uğratarak doğudaki tehdidi bitirdi. Ardından Mısır seferinde Memlük ordusuna üstün gelerek Suriye ve Mısır topraklarını Osmanlı'ya kattı. Onun hızlı seferleri, ani manevraları ve psikolojik savaş taktikleri 8 yılda Osmanlı topraklarını iki katına çıkardı. Bu onu yalnızca Osmanlı'nın değil, Türk tarihinin en önemli mareşallerinden biri haline getirdi. Tarihte hakkında farklı görüşler olsa da askeri dehası ve bıraktığı miras inkar edilemez. Sevenleri de eleştirenleri de oldu. Ama adı daima büyük komutanlar arasında anılmaya devam etti.